Evet, Ali ustamızın yanına gidiyoruz. Üf, adama bak be. Yemin ediyorum burayı stadyuma çevirmiş. Bütün Yeşilpınar'ın ışıklandırması bunda herhalde. Tabelaya bak. Görüyorsunuz. Oho, reis. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir dürüm yapsana abi.
Bir dürüm.
Aha.
Şu dört tostları yapayım hemen sana hazırlayacağım.
Şimdi yapsana abi.
Tamam, elimdeki işi bitireyim hemen yapacağım.
Ama hızlı olsun.
Ne olsun?
Hızlı.
Hızlı.
Acele.
Tamam. Hemen yapacağım.
Tamam abi, sağ olasın. Bekliyorum ha.
Tamam, bekle hemen yapacağım.
Bir dakika bekliyorum sadece.
Tamam. Kardeşim dürümün acılı mı acısız mı?
Abi yap, hızlı olsun da nasıl olursa olsun.
Tamam, acılı mı?
Hızlı olsun.
Hızlı yok, acılı mı acısız mı?
Abi hızlı olsun işte.
Kardeşim ne olsun içine?
Abi at, hızlıca bir şeyler at abi. Ama ben lavaşı istememiştim de neyse abi.
Nasıl lavaşı istememiştin?
Abi dürüm olacaktı ama lavaş olmayacaktı da neyse olsun hadi, hızlı olsun da.
Dürüm olunca lavaşı oluyor.
Olsun, hızlı olsun abi.
Domates istiyor musun?
At abi, at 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 at. Hızlı at Ali abi, yavaş atıyorsun. Atsana abi.
Oğlum atıyorum ya, bırak keseyim.
At. At abi.
Lan nereye atayım?
At dürüm at.
Al.
Abi at dedim de kafama mı at dedim, al şu domatesini ya. Zaten kafama atıp durdun.
Oğlum tamam da ne istiyorsun benden ya?
Abi at işte. At hızlıca at.
Ama atıyorum işte.
Sar abi.
Yeşillik
Sarsana, hızlı olsun abi. Senin bekleyeceğim abi ya.
Yeşillik atmıyorum.
At abi at. Yeşillik atsana abi. Yeşilliksiz dürüm mü olur?
Oğlum sar
Tam abi hızlıca ver. Hızlı ver abi. Ver abi bana. Versene abi, seni bekleyeceğim. Ver şunu ya. Ver dürümümü abi. Hadi görüşürüz.